Hadi bakalım, şansım bol olsun.
Sağ ol.
Misafirlerim Antalya'dan.
Sağ ol Bülent abi. Çok teşekkürler.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Canının sağlığı vallahi abi. Seni özledik. Senin için geldik.
Eyvallah, sağ olasın yani.
Çok teşekkürler.
Artık bir aile gibi olduk ya. Vallahi aynen. Ben bazen Tahsin'le sohbet ediyoruz ya. Öyle konuşuyoruz.
Evet, doğrudur. Gülünü.
Bir şey olursa söylüyorsunuz. Ben şimdi Tahsin'e doğru gidiyorum. Bakın o bonus yakaladı, bizi bekliyor.
Evet Bülent abicim, tekrar seni gördüğümüz için çok mutluyuz.
Evet. Aynen ben de.
Vallahi senin şu pozitif enerjin bize var ya, hayat oluyor, kan oluyor gerçekten.
Eyvallah, sağ ol. Ay o değil, biraz önce o
Fehmi Üstad'la. Kaç...
yani o arkadaşınızla konuştum, şok oldum yani.
Evet. <laughs>
Şans eseri buluyor ve senin videonu buluyor. Çektiğimiz videoyu.
Yani YouTube'da milyonlarca video içerisinde, evet, Ballı Ballı Yunus yine iş başında.
Düşün. Ballı Yunus.
Evet, bugün yine e, üç kuzen artı yeminli mali müşavirimiz artı yeğenimiz geldik.
İşte o müşavir nasıl buldu onu, hayret bir şey ya.
Ya Fehmi, Fehmi Üstad, evet, milyonlarca video içerisinde abi sen tut, tutup videoyu izlerken Tas, aynen Tahsin'in öksürüğünden teşhis ediyor.
Ben şok oldum yani. Sizin sesiniz. <laughs>
Oradan yürüyor abi. Evet, Allah'ın izniyle şimdi doldurup altmış iki bini de alırsak keyfimize keyif katacağız.
Hadi inşallah ya.
Haydi bakalım. Neyse, güzel, çok güzel.
Hadi olsun. Güzel. Ekran güzel ya.
Ekran gayet güzel.
iki bin oradan aldık. iki bin buradan aldık. E güzel işte, ekran güzel.
Evet. Abi valla.
Vallahi hep böyle olsun. Yani Tahsin, bizde kaybetmişliğin yok yani.
Evet valla Viva yine şeyi bozmadı, düzeni bozmadı, kazandırmaya devam ediyor.
Şey yapma yani.
Sen nasılsın abi, iyi misin?
Daha edeceğiz, daha burada. İyiyim vallahi. Güzel, bir sıkıntı yok yani.
Allah iyilik güzellik versin.
Seninle zaten arada sırada konuşuyoruz, sohbet ediyoruz yani.
Evet. Fenerbahçe'miz de bu sene iyi gidiyor.
Ya işte bu Şampiyonlar Ligi'ndeki o ön elemede artık vallahi canım çok sıkıldı ya.
Maşallah. Sorma sorma. Orada Valencia o penaltıyı kaçırdığı için gerçekten biz de bir iki hafta toparlayamadık kendimizi.
Allah kahretsin ya.
Evet, Ballı Yunus Ballı Yunus yine
Maşallah.
Ya Bülent abi sen nasıl bir insansın ya?
yıkıyor ortalığı.
O kadar mı olur ya?
Ne oldu Yunus? Ne yaptık da?
Abi sen yokken var ya makine ağzımıza sıçıyordu ama şimdi var ya yağdırıyor yağdırıyor.
Bak duyun duyun işte yani.
Evet.
Vallahi yağdırıyor ya.
Yok Ahmet abi yok. Bir, bir metre arkaya git, öne
Yo Bülent abi çok bereketli bir insan.
Çok çok bereketli bir adam.
gel. Sağ yap, sol yap. Yani.
Vallahi kesinlikle biz bu akşam Fehmi Bey'i uğurlayacağız.
Kaç gün buradasınız Tahsin?
Yarın da Tahsin'i uğurlayacağız. Biz Yunus'la çarşamba akşamı dönmeyi planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa çarşamba, ama bazı işlerim var burada halletmem gereken. Cuma'ya da sarkabilir.
Bulent Celik işte, Bulent Celik farkı.
<laughs> Frekansımız tuttu ya.
Çok.
Vallahi aileyi ne güzel yetiştirmişsiniz yani. Alttan inşa, inşaat işiyle uğraş, çocukları mimar, mühendis.
Sağ olsunlar. Aynen. Kadir de Kadir de yeğenimiz.
Al, alttan geliyorlar yani.
O da iç mimarlık okudu.
İç mimarlıkta, evet evet.
Girne Amerikan'da.
Yenileri de eklendi abi.
Tabii sadece bu çocuklar okul okumakla yetinmiyorlar üstadım. Bunlar aynen okul bittiğinde hemen şantiyeye geliyorlar.
E zaten inşaatlar da var, şantiyeleri de
Orada pratik saha eğitimi, amelelik. Çünkü
öyle en alttan. Onları başlamıştır zaten, onları biliyordur yani.
kesinlikle bulaşık yıkamadan iyi bir restorançı olamazsın. Bizimki de böyle inşaat işinde amelelik yapmazsan olmaz gerçekten.
Olmaz, doğru.
Evet.
Evet. Şu an Antalya'da devam ediyor değil mi?
Evet evet Antalya'da şu anda tabii e, malumunuz yaz sezonu e, inşaat yasağı var. Ekim ayında sonlanıyor inşaat yasağı Antalya'da.
Ekim'den sonra inşallah.
Evet, Ekim'den sonra bizim işlerimiz yoğunlaşıyor. Bu arada e, buradan e, fark etmez Ali abimize de tekrardan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz.
Yani Antalya'da. <laughs>
Antalya'nın lafı geçmişken. Fakat şunu söylemeden de edemeyeceğim. Ali abinin videolarını izliyoruz. Kendisi hiç bize selam göndermiyor. O yüzden evet, o yüzden bunu kendi aramızda da konuşmuştuk.
Gönderttiririz Tahsin. Sen hiç merak etme. Bir daha geldiği zaman da biz bir...
Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Yo, iyi, iyi yap.
Aynen.
Ali abi çok kendisini şahsen tanımasak da sizin sayenizde evet ne kadar saygıdeğer bir insan olduğunu biliyoruz.
Artık tanımış kadar olduğunuz videolardan yani.
Sevgilerimiz, saygılarımız.
Geldi geldiği zaman da biz aynı şekilde sana iadeyi, e, selamı göndeririz yani.
Selam. Allah razı olsun. Benim şu Wings, Wings seksen bir oyunum bu makinede yok galiba.
Bunda yok mu?
Bunda yok. Ali abinin
Olsun, sana gö-, sana göre bir oyun vardır ya burada illaki. Bak Shiny Crow.
evet Shining Crow çok tehlikeli bir oyun. Bunda birazcık
Evet, bir tane de şunda bir şöyle bir para mara patlatalım şöyle.
Bülent Çelik hayranlarını evet
Güzel bir ekran alalım yani.
İnşallah. Bülent abi geçen sefer e,
Ne varsa Yunus'ta var ya.
evet ben de tam onu diyecektim.
Ekranlar Yunus'ta, patlamalar burada oluyor.
Yunus şu oyunda yedileri şey yaptı. Çürük böyle beşledi. Kaya Palazzo'da yüz dört milyar aldı. O çok iyi oldu. Tam böyle gideceğimiz.
Ne zaman aldın Yunus?
Seninle sana ziyaretimizden sonra.
Evet.
Oh
Hemen
Son, bir sonraki gün,
maşallah.
hemen ertesi gün.
özür dilerim. Bir sonraki gün giderken, gider ayak.
İyi şans işte ya, bak gider ayak.
Belli olmuyor abi ya. Bir spinde her şey değişebiliyor.
Anlık ya, anlık yani. Her şey olabilir.
Tahsin Demir yine şovunu yaptı. Biz gelir gelmez Concorde'da Burning e, kırkta yedileri, yedileri fullledi.
Altılıda mı?
Hayır, normal Burning kırkta. O da yetmiş bir milyar aldı.
Tahsin mi?
Evet. Tahsin bu oyunda çok şanslı abi ya. Evet sevgili kardeşim e, Rıdvan'ım, e, dün maalesef kendisine bir canlı yayın yapamamıştık. E, bugün e, onun hatırına şey yapmam gerekiyordu. Kendisinin benden bir ricası vardı.
Kim?
Benim için yok Rıdvan.
Kadir mi? Rıdvan, evet.
E, yüz, yüz bet benim için bir on spin at demişti. Şöyle ben onu yirmi yaptığımızda yüz oluyor mu? Yok, bunda da olmuyor.
Yok.
Ama Rıdvan kusura bakma, yüz maalesef basamıyoruz.
seksen basalım.
seksen basıyoruz.
Bunu boynu mu söyledi?
Evet, bu Rıdvan'ın oyunu. O yüzden Rıdvan'a gelsin. Biz Yunus gibi spin saymıyoruz ama evet.
İ- İstek programı gibi oldu. Bu bu on basış Rıdvan'a gelsin. <laughs> Hadi Rıdvan bak ya, çanlarını taçları nereye attı?
Hadi yemin, yemin ederim var ya. Saçlar çok kötü yere attı. Evet, Tahsin Demir kan tazeledi galiba.
İyi gidiyordu Tahsin, ne yaptın? Bitti mi?
Kazım biraz agresif davrandı.
Oğlum ben biraz agresif. Ben çok agresif oynuyorum.
Sana güzel bir ekran vermek için abi.
Ya, girişi onunla yaptık, sonucu Tahsin'le yapacağız. Girişi Tahsin bir ile yaptık, çıkışı da Tahsin iki ile yapacağız. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Evet, görüldüğü üzere Rıdvan
Evet, Rıdvan'da şans yokmuş yani. on spin dedik, sen otuz spin bastın, gene bir şey yok.
ama evet ama yok. bin iki yüz lira geri aldık. Rıdvan'ın Rıdvan için verdiğimiz parayı geri yerine koyduk.
Hadi ya, şu. Şöyle güzel bir ekran alalım işte.
Alacağız alacağız abi. Senle birlikte oluşturduğumuz bu enerji hakikaten, yani para kaybetmek, kazanmak e, gerçekten hiç hiç önemli değil.
Yok yok ama şeyi bozmayalım ya. O tılsımı bozmayalım yani.
Evet.
Hazır güzel giden bir gidişatın var burada. O bozulmasın bari.
Bülent abi ben de sevgili kuzenim Rıdvan için on spin basacağım.
Sen de mi Rıdvan için basacaksın?
Rıdvan, evet her zaman.
Vay be Rıdvan, ne şanslı adamsın ya.
Abi çok şanslı bir adam. Bakalım şans tutacak mı burada?
E hadi bakalım.
Hadi Rıdvan senin için başlıyoruz dostum. Bir.
Görüyorsun abi, Rıdvan var ya, o kadar <laughs> şanslı biri ki.
<laughs> Rıdvan değişi hiçbir şey yok ya. Tahsin mahvetti vallahi.
Evet. Bize koklattı. Hadi be Rıdvan. Son beş. Rıdvan dostum vallahi yani ah yani
He, yani bu, bu biraz teselli oldu. Toparladı. Artıya bile geçti çocuk.
toparladı. Evet. Sevgili kuzenim yine her zaman olduğu gibi <laughs> yine yeniden diyoruz, tamam mı? <laughs> Yok abi, Rıdvan'ın şansı yok.
Rıdvan'ı bitiriyoruz.
Evet, Rıdvan insanı gerçekten bitiriyormuş. <laughs> Onu anladık. Tahsin belki bir gönderme yapacaktır. Eminim ki.
Abi ben de
Tahsin geleyim. Tahsin bire geleyim.
abi ben de çok değerli kuzenim.
Ha, söyle Tahsin. Bu istek programı sizler için gelsin.
Evet. Vallahi.
Şuraya aldım. Bak Rıdvan'dan çıktık, sen kazanmaya başladın.
Evet. Evet, Rıdvan'dan çıktık kazanmak.
Evet, he, e, efendim.
Ben de Yavuz için basıyorum.
Yavuz için.
Evet, discountçu Yavuz.
Discount Yavuz.
Evet.
Kaç el basacaksın?
Bir on el basayım.
İyi hadi bakalım.
O çok değerli bir arkadaşım.
Şansı yok mu adamın ya hiç?
Biz birlikte büyüdük onunla. Kavga dövüş şöyle büyüdük. Benim için basar mısın dedi. Ben de tabii ki basarım dedim ona.
Ne güzel basıyorsun. Tebrik ederim vallahi. Yunus muydu?
Yavuz.
Rıdvan
Yavuz vallahi maşallah yani.
Oğlum herifin geçti geçti. Evet.
Bence senin şansına dönelim bak.
Evet.
Yavuz'dan çıkalım.
Yavuz.
Yavuz bitirecek seni.
Yavuz.
Tam ismine layık yani. Diskantçıymış harbiden.
Yavuz.
en bereketlisi yine Abdurrahman ya. Vallahi.
Evet.
Tahsin sen Abdurrahman için bas bak görsün dostum.
Üstad ben bu sefer gelirken yine Concord'da bir ekran yaptım.
O yüz küsür bine yok.
Yo, yetmiş yedi bin.
Sen yetmiş yedi aldın.
Ha, dur sana şeye gösterelim abi.
Aç göster bakayım ya.
Of.
Üstad.
Oo, Bülent abi.
Dur bakayım bir saniye.
Kaçanım. O baştakini bana versene ya.
Oo, güzelmiş ama çok güzel ekran yakalamış.
Evet.
Yeni mi bu?
Ya yeni ya. İki gün önce Cuma günü.
Oo, çok güzel ya.
Bülent abi şu ekran gelseydi zaten. Ah.
Olmadı.
Olmadı. Nasip.
Olmadı.
Ama görüyor musun enerji? Yedileri nasıl çekiyor Bülent abi?
Tahsin'in şeyi çok güzeldi ya. Tahsin'in gösterdiği çok güzeldi ya.
Üstad sona bir yedi.
Ha, bu güzel güzel. Süper.
Ya
Güzel, güzel.
Ne oldu? <laughs>
dostum ya abi.
Harika bir ekran. Daha ne olsun ya, süper.
Of. O ekrandan sonra bu ekran Bülent abi bitirdi beni ya.
Ya bitirmesin ya, bir tane eksik kalmıyor. Ekran muhteşem ya. Ben sana söyleyeyim, çok güzel ekran aldık vallahi.
Ekran.
Evet.
Süperdi.
Ama Bülent abi şu yedili otursaydı.
Tabii ya, ekran güzel.
Biz de burada düştük Kadir'in peşine, adamı mahvetti. <laughs>
Kadir sürgünde mi üstad? Misafiriniz mi artık? Onu içeri mi aldılar?
Yani. Aldık aldık.
Ah be dostum, ah be dostum.
Çok güzeldi ama ben sana söyleyeyim, çok güzel bir ekran aldık.
Çok muhteşem.
Neredeyse full ekran yapıyordu ya.
Aynen.
Evet.
Bir tane.
Harikaydı.
Yine Bülent Celik farkıyla.
Aynen öyle. Vallahi sana yaradım. İki Tahsin'de bir şey yok ya. Hadi Tahsin.
Yok bizde tık yok.
<laughs>
E, evet. Rıdvan şey yaptı. Hayat enerjimizi sömürdü.
Rıdvan hayat enerjimizi diyor. Rıdvan öyle yani. Yani adamı ayakta.
Neyse herhalde bir daha Rıdvan ismini anmazsınız gibime geliyor.
Yok. Yok gittiğimizde onu döveceğiz üstad ya. Yakaladığımız yerde yatırıp neyse neyse.
Döveceksiniz. Evet, aynen öyle. Dövmek lazım.
<laughs>
Nasıl çocukluğunuz beraber geçmiş. Rahat ol.
Evet. Tabii. Az dövmedik onu.
Ama her şeye rağmen Rıdvan canımdır, kardeşimdir. Onu yine çok seviyorum.
Ya parayla değişilmez yani.
Elbette, elbette.
Yapacak bir şey yok. Değer verdiğiniz için oynadınız işte yani.
Kesinlikle.
Vallahi Bülent'in ekibi.
O da çok şanslı vallahi. Sizin gibi akrabaları var. Arkadaşı var.
Kalan on beş spinimi yine ona armağan etmek istiyorum.
E hadi edelim bari. Bak ya Allah'ım.
Evet vallahi.
Kötü kaçtı.
Karpuzları alsaydık.
Rıdvan'la şov görecektik, olmadı.
Aynen. Ama ben Rıdvan'a güveniyorum.
Efendim? Yok. Bul- buluntu varsa resepsiyona bırakıyorlar. Bakabilirsiniz.
Evet.
Aa, tamam. Aferin sana Rıdvan.
Evet işte.
Geldi.
Son anda yapacağını yaptın.
Evet. Evet.
Hepsini geri aldık.
Yine bir Tahsin Aras klasiği.
Demek ki Tahsin, ben sana söyleyeyim. Sizin ailede kiraz
Rıdvan'ın şanssızlığı.
Evet ki Konya'da çok sevdiğimiz dostlarımız var.
kirazla e,
Kiraz bahçeleri olan, her sene bize getiriyorlar.
ikiniz de, ikiniz de kirazdan kurtuldunuz ha.
Aynen.
Vallahi.
Vallahi.
Değil mi? İyi oldu. İyi o zaman. Şansınız bol olsun diyorum ben.
Teşekkür ederim Bülent abi.
Teşekkürler Bülent abicim.
Müsaadenizi istiyorum. Görüşürüz, tamam mı? Bir şey yakaladığında çağır beni Tahsin.
Çok sağ ol abi. Tamam. Görüşürüz abi.
Bizim Antalyalılar vallahi maşallah yani e, döktürüyorlar. Tahsin bir yandan, Yunus bir yandan.
Soymaya geldik.
Yani güzel ekran. Yayını kapattık. Bu ekranı aldık.
Evet, evet, Ballı Yunus, Ballı Yunus yine iş
Gel de çekme yani. Çekilir yani.
Teşekkürler abi.
başında. Dün
Vallahi ekran çok güzel Yunus, ben sana söyleyeyim. Süper.
dün Merit Liman Kasino'da
Teşekkürler.
Benim için iyi oldu. He?
dört defa aynı ekranı kaçırdık. Yunus'la ikimiz birer ikişer dakika arayla.
Evet.
Yani dört spinde bir beş yüz altı yüz milyarımız gitti. Çünkü betler seksendi, yüzdü. Sağlık olsun ama e, evet.
Bir dahaki sefere. Vallahi kirazdan sonra yedili güzel oldu ama.
Evet.
Evet, evet, evet.
Kuzenim
Çok iyi oldu.
Gayet güzel.
Yunus döktürüyor.
Ha.
Çak bro.
Yes bro.
Çak bro.
Bir dakika.
Yunus benim için on spin basar mısın?
Senin için on spin basarım dayıcım.
O, oğlum benim ederim seksen T L mi lan?
<laughs> Artık ne verirse.
Yani ne verirse şansına dostum. Hadi başlayalım. Bir. İki. Tahsin sen şanslı bir insansın normalde ve bu oyun senin oyunun.
Tabii ben bu oyunun lorduyum.
Evet, bu oyunun kralı sensin.
Tahsin şansı da bizde şansı tutmadı bugün.
Belli olmaz Bülent abi. O o son son spinde otuz yedi bin almış adam.
Belli olmaz ya. Her şey var. Ha şimdi işte Rıdvan'ın niyeti son spinde öyle değil mi?
Evet.
yüz lira mı kalmıştı?
Aynen.
Son, evet.
Son, son canında
Evet.
He.
vallahi geri döndü.
Tahsin evet.
Son şeyde attı onu da aldı.
Dostum son spinde attı. Evet, son spinde Tahsin
Evet.
Harikasın bak.
Tahsin kurtardı.
geri verdi. Evet, geri verdi. Çok teşekkür ediyorum sevgili kuzenime. Şansı bol.
O zaman ben de size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Bülent abicim.
Ee, güzel çekim oldu benim için de. Sizi tekrar görmek de çok keyifli ve güzel. Daha bırakmam sizi zaten yani. Bir iki otur bir şeyler içeriz yani.
Eyvallah.
Tamam Bülent abicim.
Şansınız bol olsun.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Sağ olun abi.